Değerli dinleyenlerimiz, değerli takipçilerimiz, bugün size Oduncu ile Yılanın hikayesini anlatacağım. Ancak hikayemize başlamadan önce videolarımıza gösterdiğiniz teveccühten dolayı sizlere çok ama çok teşekkür ederim. An itibariyle 1310 aboneye geçmiş bulunmaktayız. Özellikle Sabırtaşı hikayemiz 115.000 kez görüntülendi. Bu beni hem çok onore etti hem de çok mutlu etti. İyi ki varsınız. Hep beraber inşallah daha nice yayınlara imza atacağız. Çok teşekkürler. Şimdi hikayemize geçelim. Oduncu ile yılanın hikayesi. Zamanın birinde bir oduncu ormanda bir yılan görmüş. Kendisine zarar vereceğini düşünerek baltasını kaldırmış, yılanı öldürmek istemiş. Yılan oduncunun gözüne öyle masum bakmış ki oduncu büyük bir tereddüt geçirmiş. Şimdi bu yılanın yavruları da vardır diye içinden geçirmiş ve yılanı öldürmeye kıyamamış. Meğer yılan yılanların kralıymış. Yılan oduncunun merhametinden o kadar etkilenmiş ki dile gelmiş, oduncuya seslenmiş. Ey insanoğlu! Genelde senin türünle aramız iyi değildir ama sen farklı birisin. Diğer insanlara benzemiyorsun. Sen sevmediklerine de merhamet gösterebiliyorsun. Bu yüzden seni mükafatlandıracağım demiş. Oduncu şaşırmış. Sen alt tarafı bir yılansın. Beni nasıl mükafatlandırabilirsin ki diye. Hayretini gizleyememiş. Sen azıcık burada bekle demiş yılan ve hemen yanı başındaki kör kuyuya akmış gitmiş. Çok geçmeden de ağzında bir altınla gelmiş. Oduncuya, al bu altın senin. Bundan böyle ne zaman ihtiyacın olursa gel. Ben dostun oduncu, hadi çık ortaya ve altınımı getir diye seslen. Ben sana bir altın getireceğim demiş. Oduncu olanlara hala inanamamakla birlikte mutlaka bir hayır vardır bu işte diyerek altını almış, oradan ayrılmış. Gitmiş altını satmış, ihtiyaçlarını karşılamış, evine erzak almış, yiyecek almış, içecek almış. Şen ve şakrak bir şekilde evine dönmüş. Ama yaşadıklarını ailesi dahil kimseye anlatmamış. Ne zaman ihtiyacı olsa gidermiş yılanın yanına. Ben dostun oduncu geldi diyerek seslenir. Yılan da çıkar, ağzında bir altınla gelir ve oduncu altını alıp gidermiş. Bu uzun süre böyle devam etmiş gitmiş. Dostlukları da epeyce ilerlemiş. Bir süre sonra oduncu hastalanmış ve ayağa kalkamamış. Dolayısıyla yılanın yanına gidemediği için altınlardan mahrum kalmış. Geçim sıkıntısı baş göstermiş. Bu nedenle oğlunu çağırmış yanına.
Oğlum bak, ormanda bir kör kuyu var. Oraya git. Ben dostun oduncunun oğlu. Altın almaya geldim de bir yılan sana ağzında bir altın getirir, onu al git, ihtiyaçlarımızı karşıla demiş. Oduncunun oğlu pek inanmamış ama yine de ormandaki kuyunun yanına gitmiş ve yılana aynen babasının tembihlediği gibi seslenmiş. Yılan ağzında bir altınla dışarı çıkmış ve çocuk altını almış bozdurmuş. Eve yiyecek içecek ve gerekli bütün ihtiyaçları almış dönmüş. Ama kafasını bir şey kurcalamış. Demek ki bu kuyu altınla dolu. Ben bu yılanı ne yapıp edip öldürürsem kuyudaki bütün altınlara sahip olurum. Böylelikle her gün gelip tek tek altın alıp gitmekten kurtulurum demiş. Babasının baltasını almış ertesi gün ormana yılanın bulunduğu kuyunun ağzına gelmiş. Yine seslenmiş, oduncunun oğlu geldi diye. Yılan ağzında altınla gelince baltasını yılanın kafasına vurup öldürmek istemiş. Bunu fark eden yılan can havliyle öyle bir dönmüş ki kaçmaya çalışırken balta kuyruğuna isabet etmiş ve kuyruğu kopmuş yılanın. Kuyruğunun acısıyla dönmüş yılan oduncunun oğlunu sokmuş. Zehirlenen çocuk oracıkta yığılıp kalmış. Çocuk eve dönmeyince oduncu konu komşuya haber vermiş, ormanda çocuğu aramaya koyulmuşlar. Kör kuyunun başında çocuğun cesedini bulmuşlar ama ne olduğunu anlayamamışlar. Sonra çocuğun cenazesini oradan alıp köye getirip babasına da haber verdikten sonra defnetmişler. Aradan biraz zaman geçince oduncu iyileşmiş ve tekrar ormana gitmiş. Kuyunun başına gelmiş. Ben dostun oduncu, hadi çık gel de ver altınımı diye seslenmiş. Yılan epey bir süre bekledikten sonra çıkmış ortaya. Ama ağzında altın yokmuş bu sefer. Oduncu yılanın kuyruğu olmadığını görünce de ne oldu diye sormuş. Yılan da olanı biteni anlatmış. Oğlun hırsına mağlup olup beni öldürmek istedi. Kuyruğumu kopardı. Ben de onu soktum öldürdüm. Oduncu oğlunun hatasını hayatıyla ödediğini öğrenmiş. Üzülmüş ama yılanın haklı olduğuna kanaat getirmiş. Yılana biz eski dostuz, dostluğumuz devam etsin diye seslenmiş. Yılan ise çok isterdim ama bizim dostluğumuz artık imkansız. Çünkü sen de bu evlat acısı, bende de bu kuyruk acısı olduğu sürece artık biz dost olamayız demiş ve aniden ortadan kaybolmuş. Şimdi bu hikayede ibretlik olaylar var anlaşılacağı üzere. 1. İnsanlar her ne olursa olsun kendilerine yapılan iyilikleri de kötülükleri de asla unutmazlar. 2. Kazanç o kadar kutsaldır ki onu helal yollardan aramalıyız. Kolaydan elde edilen kazançların hem bereketi yoktur hem de bedelleri ağırdır. 3. Bize iyilik edene asla nankörlük etmemeliyiz. Bir dahaki hikayemizde veya şiirimizde buluşmak dileğiyle sağlıcakla kalın.